Dört. Ay Allah'ım delireceğim. Abla! Kaç yapıyorduk bunu? Sekize kadar mı yıkıyorduk artık? Kaça kadar yıkayayım ben bunu?
Dört yapma da kaç yaparsan yap.
Ha. Aa. Ne yapıyorsun?
Sana güvenilmeyeceğini kanıtladın. Yukarı çıkıyorum şunu bırakmaya.
Abla, Neriman'a verseydin bari okurdu o.
Gülben.
Tamam, bir şey demedim, sustum. İyi git hadi. Ne istiyorsan yap. Ay! Ay vallahi cinnet geçireceğim ya ben. Yok dayanamayacağım. Sekiz. Sekiz olsun bu da, bu bitti tamam hadi bakalım. Hop sen sekizsin. Hadi bakalım. Hadi bakalım sen ben. Seninle mi uğraşacağım sekiz? Tamam. Sekizmiş gibi yıkarım ben bunu. Ah dört.
Bana değil, kitaplara bakacaksın. Ne oldu? Ne gülüyorsun?
Bir gün buraya üçümüz birlikte geleceğiz.
Üçümüz mü? Üçüncü kim?
Kızımız.
Ben de ciddi ciddi dinliyorum.
Diyeceğim ki ona, annen inanmamıştı. Gülmüştü bana. Ama gördü sonra.
Neden inanmadım sana biliyor musun? Çünkü kızımız mı olur, oğlumuz mu olur, onu sen bilemezsin.
Bak. Kız istiyordun, Allah gönlüne göre vermiş.
Bakma işte ya. Niye bakıyorsun işte? Adam olması gerektiği yerde. Ne bakıyorsun? Allah Allah. Bakma işte ya. Bakma. Anne. Anne neredesin? Gel hadi neredesin? Bir şey söyle bana. Desene sana söz verip gidip başkasından yapmış kız çocuğunu. Sana da camdan bakmak düşmüş desene hadi.
Hmm, elmalar da kızarmış, kıpkırmızı olmuş.
Bizi onun için bıraktın.
Öyle değil Tommy.
Nasıl peki?
İleride anlayacaksın büyüyünce.
Ya anlamazsam?
Anlayacaksın. Anlatacağım ben sana. Kalk bakalım, kalk, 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 kalk. Kalk, kalk hadi, gel. Üstüne giy bakayım.
Beni anneme bırakacaksın değil mi? Tabii. Ben varken ondan görüşemiyorsun.
Giyer misin? Seni annene bırakmayacağım. Bugün baba kız baş başa vakit geçireceğiz.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Anne neredesin? Ne olur gel. Gel hadi kendime getir beni ne olur. Sen yapmasan kim yapacak anne ne olursun. Hadi. Bak Han'ı da terk edip gittiler. Benim ona destek olmam lazım. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Benim güçlü görünmem lazım. Ne yapacağım bilmiyorum ben ne olursun. Bak gelmezsen Naci'nin mektuplarını okurum. Hepsini okurum yemin ederim. Vallahi billahi okurum hepsini. Burada yıllarca sakladığın, o biriktirdiğin bütün mektupları açar okurum. İyi tamam sen istedin hepsine bakacağım.
Anne. Anne yardım et ne olursun, ben ne yapacağım? Anne ben niye böyleyim? Ha? Niye böyleyim? Niye senin gibi değilim? Niye kabullenemiyorum anne, ne olur yardım et bana. Ha? Niye kabullenemiyorum? Sevmemiş işte. Sevmemiş.
Ay, ay vallahi çok güzel çıkacaksın. Artist gibi aynı.
Tamam artık yeter, harcama.
Başta olmaz diyordun. Adamın resmini görünce fikrin değişti tabii. Bana bak. Aşık mı oldun yoksa?
Sus kız, deli deli konuşma.
Ay annemin sakın haberi olmasın. Gönlünün olduğunu belli etme yoksa bozar işi gene.
Yani belki o yakından görünce beni beğenmez Cayar. Ne belli.
Şimdi bu okumuş etmiş şehirli adam ya. Süslü kadın ister yanında.
Kız o ne? Sakla çabuk onu, annem görmesin ha.
Ya komşudan aldım. Dur gel sürelim. İki dakika. Ş- şakacıktan sürüyorduk, silecektik.
Ver şunu. Ne diyorlar arkandan biliyorsun değil mi? Üç kere nişan attı bu kız. Belli ki bir kusuru var diyorlar.
Bu adam seni aldı aldı. Yoksa başımıza kalırsın. Kimse istemez seni. Gören yolunu değiştiriyor zaten. Geldi gene kenafir gözlü diyorlar. Bana bak. Sakın ağzını açıp da adamı kaçırayım deme. Hazır seni tanımazken kıyalım nikaha gitsin. Gerisini onlar düşünsün artık. Ben çekeceğimi çektim.
Kim bilir ne zaman çekildi bu fotoğraf. Ben doğmadan öncedir kesin. Yoksa böyle gülmezdin. Değil mi anne?